Kanalıma hoş geldiniz.
Bizdeki
Bugün sizlerle birlikte bahçemizdeki minnoşlara bakacağız. Merhaba. Dokunabilir miyim? Merak etmeyin arkadaşlar. Üç ayı geçtiler. Ay, çok yumuşaksın sen. Birazcık korkaktırlar. Ay. Tatlı da. Aa, şimdi diğer minnoşu bulalım. Arkadaşlar diğer minnoşu bulamadık ama bakın kimi bulduk. Bunun adı da Alev. Yetişkin bir kedi. Bir yaşında. Kendilerine çok iyi bakıyorlar. Minnoşumuz da burada. Bu birazcık sevgi ister. Bu minnoşumuz da burada böyle. Alevimiz de böyle. Tutmasaydın öyle. <laughs> Kucakta durmayı sevmez. İndirebilir misin Emirhancığım? Evet. Minnoşumuz. Arkadaşlar böyle kedileri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet. Şimdi diğer minnoşum. Evet, evet diğer minnoşumuzu bulduk. Nasılsın minnoş? Evet, diğeri de burada. Bu birazcık korkuyor şu taraftaki. Şu. Bu pek korkmuyor ama şu korkuyor. Ee, ikisi de çok yakın diyemeyiz. Arkadaşlar bu da öyle gezen bir kedi. Şu minnoşu da bir kere dokunmak isterdik ama kaçıyor maalesef gördüğünüz üzere. Evet, potamız burada. Az önceki videoyu izleyenler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabii bu top burada. Evet, kediler bizim peşimizden koşuyor. Nasılsın? Nasılsın bakalım? Merhaba de kameraya. Merhaba. Merhaba de. Ay. Korkuyor gördüğünüz üzere. O da çok fazla yakın değil ama öyle burnunu dokunduruyor en azından. Ama bu hiç dokundurmuyor. Böyle bakın hemen kaçıyorlar. Arkadaşlar sessiz olun. Asla kedileri annelerinden ayırmayın. Kedileri gördüğünüzden en az beş saat sonra falan annelerini bekleyin beş saat orada. Ya
Bana çeksene.
evet.
Arkadaşlar eee, bu bu videoya like atmayı unutmayın.
<laughs> Kameramanımız.
Bir de biz eee, çok yanlış bir şey yapmıştık bir yıl önce mi ne? Bir kediyi eee, annesinden ayırdık.
Evet.
Bizim an bizim eee,
Ama iyi ki, ama neyse ki yaşıyor şu anda.
bir eee, diğer üç kedi öldü.
Hayır, o değil, o değil.
Ee, evet, o biz yanlış bir şey yaptık.
Dört tane yavrum.
Annesinden ayırdık. Ama iyi.
O da süt emmedi. Ee, anne sütü emmeden büyüdü ama öldü.
Ama büyüdü. Ama sağlıksız yaşadı diyelim.
Hı hı. O bir tane daha kedimiz vardı. Siyah da adı. Geceydi.
Evet, o hastalandı, hastalandı ama öl ölmedi.
O e, hastalandı. Ölecek gibi yaptı. Ama ölmedi.
E, hayvanatı son anda yetiştirdik.
Ha. Hı hı.
Siz siz olun o yüzden hayvanları gördükten beş saat kadar bekleyin. Eğer anneleri gelmezse annelerinden sakın ayırmamayı düşünün. Yani büyük ihtimalle anneleri vardır.
O, o siz onu almayın.
Büyük ihtimalle kimse dokunmadıysa anneleri vardır.
Size
altı yedi saat de olabilir. altı yedi saat bekleyin. Eğer kimse gelip onlara bir şey bakmazsa e, iyi yürekliyseniz, bakabilecek durumdaysanız alın. Tabi aileniz de izin veriyorsa.
Evet arkadaşlar, bu evet.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Kanala like atmayı, bir amayı, atmayı, ya kalp atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Abone olmayı, kalp atmayı, yarım kalp. <laughs> Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.